İki yüzlü maskeler, kendini ahlaklı gösterip sadakati hiçe sayanlar. Bazı insanlar, değerler ve inançlar üzerine büyük sözler söylerken, kendi eylemleriyle bu sözleri yerle bir eder. Kitaptan, doğruluktan, ahlaktan bahsederler. Ama fırsat bulduklarında başkalarının güvenini sarsmaktan çekinmezler. Kendilerini masum, mazlum ya da ahlaki üstünlüğe sahip biri olarak gösterirken, aslında perde arkasında başka hayatlar oynarlar. Özellikle de narsistik eğilimleri olan kişiler, ikiyüzlülüğü ustalıkla kullanır, İlişkilerinde sadakati ve dürüstlüğü savunur gibi görünürken, kendi çıkarları için başkalarının duygularını hiçe sayabilirler. Kendi partnerini aldatan, başka insanların hayatlarına müdahale, sözde ahlak savunucuları, aslında gerçekte en büyük çelişkiyi içlerinde barındırırlar. Bir insanın gerçek karakterini anlamak için söylediklerine değil, yaptıklarına bakmak gerekir. Sözcükler aldatıcı olabilir ama eylemler asla yalan söylemez. Gerçek değerler, yalnızca insanın başkaları görürken değil, kimse bakmazken nasıl davrandığında belli olur. Bu tür kişiliklerle karşılaştığında en sağlıklı yol kendini koruyarak mesafeni korumaktır. Çünkü bir insanın maskesi düştüğünde geride kalan yüz genellikle hayal kırıklığından başka bir şey değildir. Yeni bilgiler için kanalıma abone ol, takip et.